Sevgili öğrencilerim, şimdi de Türkçedeki etkinliğimizin cevaplarını verelim. Siz daha önce okumuşsunuzdur diye düşünüyorum. Direkt cevaplara geçelim. Evet, uçurtman bulutlardan yüce parçası. Uçurtmayı kim yapmıştır? Dedesi. Arkadaşları ne söylemişler Özgür'e? Vazgeçmesini söylemişler. Uçurtması uçmuyor çünkü. Devam edelim. Neden Özgür'ün yanına gitmiş dedesi? Çünkü gökyüzünde onun uçurtmasını görememiş. Özgür'ün kişilik özelliklerini yazınız demiş. Size göre herhangi bir cevap da olabilir. Ben e, özetle duygusal, çabuk pes etmeyen yazmayı tercih ettim. beş ve altı önemli. Muhakkak denemelerde çıkar. Metnin konusu ve metnin ana fikri. Şiir için de aynı şey geçerli. Konu dediğimizde e, konu başlıklarını yazacağız. İçerikte geçen. Ana fikir dediğimizde de bir cümle kuracağız. Bu metin ya da şiir bana ne öğütlüyor? Benim buradan hangi dersi çıkarmam gerekiyor? Cümle şeklinde yazmak önemli. yedideyiz. Hangisinin cevabı yoktur diyor. Soruları tek tek yükleme soracağız. Nasıl gidecekmişin cevabını göremiyorum. Denizli. Evet, pekiştirme sözcüklerinde yazım hatasını sormuş. Pekiştirme kelimeleri bitişik yazılır. Dikkat edelim, ikilemelerle karıştırmayalım. Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. Bir de öyle okuyun. Cevap Denizli. Anlam bozulmuyor, ayrı yazılması gerekiyordu. Bir diğeri, sayıların yazımı ile ilgili yanlışlık yapılmıştır demiş. Sayılar yazıyla yazılırken kelimeler arasında boşluk bırakılır. Cevap Bursa, on beş kelimesinin ayrı yazılması gerekiyordu. Sadece çek yazarken ya da bankadaki işlemlerde o zaman e, bitişik yazılır. Onun dışındaki her yerde sayılar ayrı yazılır. Gene bir pekiştirme sorusu. Cevap Bursa, Sipsivri. on birinci soru.
Evet. Ünlü düşmesi yoktur demiş. Bunu ben henüz sınıfta anlatmamıştım. Örneklerden gidelim. Resim kelimesine bir ek geldiği zaman resmi demeyiz. İ düşer, resmi olur. Burada cevap Bursa olmayan. Burun kelimesine bir ek geldiği zaman burunu demeyiz. Burnu deriz. U seslisi düşer. Buna sesli düşmesi de denir, aynı şey. Ömür kelimesi ü düşüyor. Ömrü. on üçteyiz. on üçüncü soru önemli. Kısaltmalarla ilgili yanlışlığı sormuş. Cevap Ceyhan olacak. Kısaltmalar okunduğu şekliyle yeni eklerle beraber birleşir. Yani bakanlığına diye kısaltmayız, M E B E diye kısaltırız. Kısaltmadaki harflere göre büyük ünlü uyumu gerçekleşir. Cevap Ceyhan. on dördüncü soru. D D ile ilgili. Ki ile aynı mantık. Kaldırıyoruz D ve D'ları. Anlam bozulmuyorsa ayrı yazılır. Bozuluyorsa bitişik yazılmak zorunda. Bunları da lütfen tek tek deneyin. Kaldırıp okuyun. Onlar yarın bize gelecek. Da'yı kaldırdığım zaman cümlenin anlamı bozulmadı. O halde ayrı yazılması gerekiyordu. Bu bir bağlaç. Cevap Bursa. Evet. Türkçe kelimelerin sonunda bulunmayanı sormuş. B C D G olacak Bursa. Ama öğretmenin psikolog kelimesi var. Sonunda G. Fakat psikolog yabancı dilden bize geçmiştir. Öz Türkçe değil. Yazım yanlışı yoktur diyor. Bunu da aynı şekilde tek tek deneyin lütfen. Sınava iyi çalış, başarılı olasın. Ki'yi kaldırdığımda anlam bozulmuyor. O halde bu bir bağlaç, ayrı yazılmalı. Cevap Ceyhan. on altı Ceyhan. on yedide kelimelerin Türkçelerini yazacağız. Start çıkış demek. Bye bye'a hoşça kal ya da güle güle diyebilirsin. Dubleks demek iki katlı. Triplex üç katlı. Laptop dediğimizde dizüstü. Evet. Ünsüz yumuşaması. Bunu da henüz sınıfta görememiştik. Kitap sonunda P var. Ek geldiği zaman kitabı demeyiz. Yumuşar. Kitabı olur. Ağaç, ağacı olur. Kağıt, kağıdı olur. Kulak, kulaka demeyiz. Kulağa yumuşar.
Bunu ekstra konu olarak takip edebilirsiniz başka e, platformlardan. on dokuzuncu soru. Noktalama işareti önemlidir. Kaybetmiş nokta. Aramaya başlamış nokta. Hocanın, hoca özel isim kesme işaretiyle ayrılacak ek. Görenler konuşmaya başladığı için iki nokta üst üste. Konuşma çizgisi. Hayırdır hoca ne arıyorsun? Soru işareti. Ben yapamamışım, siz güzel yapın. Hep başlarda konuşma çizgisi var. Karşılıklı konuşuyorlar çünkü. Evde tesbihimi kaybettim, onu arıyorum nokta. Hepsinin başında gene konuşma çizgisi var. İlahi hoca virgül. Virgülden sonra evdenin e'si küçük, oradan anlıyoruz. Soru işareti sonra. Ne yapayım? Burada soru işareti olacak. Ben nokta koymuşum. Ne yapayım? Soru işareti. Orası karanlık nokta. Evet. Azman köpek ismi özel isim olacak. A büyük. Geldi mi soru kelimesi ayrı yazılacak. Mi. Mart tarihlerde e, ay ismi büyük harfle başlar. Antalya özel isimdir. Böyle yazılması gerekir. Atatürk ün kesme işaretiyle ayrılmalı özel isim. Türk Dil Kurumu özel isim büyük harflerle yazılmalı. T B M M'yi bu şekilde yazılmalı. Biraz önceki M E P sorusunda olduğu gibi. Diğerleri de zaten alfabetik sıralama. Teşekkürler.